Ne görüyorsunuz? Ne olur seçimde? Kim seçilir sizce?
Bilmiyorsun. Kapalı kutu yani. Üç tane aday var. İki tanesi eski yönetimden. Bir tanesi yeni, Ali Bozkan.
Çalışacaklarına inanıyor musunuz?
Bence hepsi koltuk sevdalısı ya. Onun için geliyorlar yani. otuz senedir buradayım.
Sanayi sitesindesiniz. Peki ne durumda sanayi sitesi şu anda?
Bakım olarak hiç hizmet yok. Çalışmıyor yani. Başkan hiçbirisi çalışmıyor yani. Belediye olsun, sanayi başkanı olsun. Çalışmıyorlar yani. Hizmet yok yani. Sokaklar, yollar görüyorsunuz zaten yani.
Taleplerinizi iletiyor musunuz?
Ya başkana söylüyoruz ama ilgilenmiyorlar ya. Öyle başka herhangi bir yere gitmiyoruz yani. Biz başkanı sonuçta bize hizmet etsin diye seçiyoruz. Yapmıyor yani. Bir çalışma yok yani.
Bu yollar ne kadar süredir böyle?
Ne kadar sürdü böyle? beş altı ay oldu bayağı. Bayağı belki daha fazla yani, şu elektrik yer altına alan elektrikleri bayağıdır böyle yani.
E tabi biz konuştuğumuzda kendi yerimizde sayıyoruz. Yani dışarıya da belli etsek, başkana da söylesek yerine getirilmiyor.
Sanayide esnaflık yapıyorsunuz. Nasıl şu an sanayi sitesinde durum?
Şu an sanayi sitesi göründüğü gibi hiçbir ilgilenme yok. Ee, ortamlar kötü, yollar kötü, toz içindeyiz. Ee, bakım şart. Bakımsız illa olması şart yani. Yani herkes bir şey yapmak istiyor ama yapılmıyor. Herkes diyor ki şunu şunu yapacağız, güvenlik yapacağız, ee, bekçiler koyacağız. Çok hırsızlık oluyor sanayide. Ama hiçbir şey yapılmıyor yani.
Şimdi biliyorsunuz yaklaşan bir Madeni İşler e, Odası seçimi var. Üç adayımız var. Kimi destekliyorsunuz?
Yallah hepsini destekliyoruz yani. Öyle destek değil, önemli olan iş yapacak olan gelsin başımızı yani. Önemli olan o.
Ee, şimdi biz bugün çekim yaparken baktık yollar gerçekten bir hayli kötü.
Ha, yollar kötü. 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 Yollarımız kötü. İnşallah yaparlar. İnşallah yaparlar.
Peki başka ne gibi eksikleri var sanayi sitesinin?
Vallahi sanayi bakımsız ya. Çok bakımsız gidiyor. İnşallah yeni gelen başkanlar bunları göz önüne alırlar da yaparlar bir şeyler.
Kaç senedir esnafsınız sanayi sitesinde?
Vallahi yaklaşık yirmi yirmi beş senedir buradayım, çalışıyorum. doksan yedi yılından beri çalışıyorum aktif olarak.
Sanayi sitesinde verilen hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok verimli değil. Yani herkes bir şey vaatte bulunuyor. Genel olarak hiç verilen sözler yerine getirilmiyor. Yani çok eksikleri var, gerçekten var.
Sıkıntı ne gibi?
Yani ulaşım açısından, yerlerin sorunlarından, başımızdaki yani bir şikayetimiz olduğu zaman yerine getirilmekten, yani hangisini sayabiliriz ki? Daha önceki başkanımız Erol Nokta bayağı bir hizmeti de bulundu. Fakat yerine tam olarak getirmediğine inanıyorum. İnşallah yeni kan olarak, yeni nesil olarak birkaç adayımız var. Güzel başarılar yapacağına inanıyorum.
Kaç senedir esnaflık yapıyorsunuz sanayi sitesinde?
bir bir bin dokuz yüz seksende başladım. kırk yıldır, kırk iki yıldır.
kırk iki yıldır e, çözülemeyen bir takım program, e, problemler var sanayi sitesinde. E, neler var eksik olarak?
Eksik olarak yollar ve de sanayinin esnafı tamamen esnaf kefaletle çalıştığı halde Halk Bankası'nda çalıştığı bir tane bankamatik yok. Herkes gidiyor, sıra bekliyor bankanın önünde, yağmur, çamur, dükkanını kapatıp gidiyor. Araba park etmek büyük problem Ödemiş'te. Havuz parkın arkasına araba park ediyorsun, bankaya gelip sıra bekliyorsun, dükkan kapalı. Bir tane eksik olarak benim için eksik olan bankamatik, Halk Bankası'nın bankamatiği.
Aynı zamanda siz yolları kimin yapacağını bilmiyoruz dediniz e, sohbetimize başlamadan önce.
Şimdi şöyle, bu ana cadde Şeref Usta Caddesi İzmir Büyükşehir'ine bağlı. on metre sonraki arka sokak Ödemiş Belediyesi'ne bağlı. Ben ön tarafın vergisini, e, reklam vergisini Büyükşehir'e gidip ödüyorum. Sokağınkini Ödemiş'e veriyorum. E şimdi sahipsiz gibi bir durum var. Burası da yapılmadı, burası da yapılmadı. Koordinasyon yok demek ki. E bunun yapılması lazım, birleştirilmesi lazım. İkisi aynı sanayi sitesinin içinde iki tane ayrı sorumlu var. Aynı yol, aynı cadde. Niye öyle?
Aslında sorunlarınızı nereye ileteceğinizi de çoğu zaman bilemiyorsunuz anlamına geliyor bu.
Yani bunun bir şey diyemem de kimle muhatap olacağını herkes kendisine göre bir şeyler anlatıyor herhalde.
Kuruduğu zaman yediğimiz tozun haddi hesabı yok burada. Ee, hatta e, bazen söylüyoruz görevli arkadaşlar itfaiye geliyor, suluyor, ediyor ama yani yapılmadıktan sonra kıymeti yok. Yani burada esnaf kan alıyor yani bunun yüzünden yani. Yeni adaylardan beklentimiz e, ne olacak? Yani aynı gelen görevini yapacak ya. Yapacak bir şey yok.
Yolları güzel değil. Efendim çöp tenekeleri yetersiz. Temizlik, parklar güzel temizlenmiyor. Efendim e, o ara sokaklarda kamera yok mesela. Bizim arka tarafta hep esnaflar var, hep sıkıntılı. E, geceleri bayağı e, şey var, dolaşanlar var yani, sıkıntılı.
Peki yaklaşan bir seçim var. Ee, eski başkan da aday değil. Bu demek ki yeni bir e, başkan olacak. Nasıl görüyorsunuz seçimi?
Seçim, üçü de üç tane arkadaş aday. Üçü de sevdiğimiz arkadaşlar. Yıllardır buranın esnafı, hep sevilen arkadaşlar. İnşallah başarılı olur. Tabii seçim günü belli olacak. Sandıktan son oy sayıldığında belli olur.
Ee, desteklediğiniz bir isim var mı?
Hayır, hayır, hayır. Ayrım yok bizde. Hangisi hayırlısı o gelsin. Sanayimize hizmet etsinler yeterli.
Herkes sanayi ortamı olarak, sanayi esnafı olarak herkes perişan yani.
Herkes perişan durumda. Ya görüyorsunuz bir araç iş yapıyoruz burada. Yolda gelişen toz doğru dükkanın içine giriyor, mekan içine giriyor. Elbet bir gün yapılacak. Nasıl inşallah.
Ee, yaklaşan bir seçim var. Nasıl görüyorsunuz? Ne olur seçimde sizce?
Vallahi bakıyoruz da şimdi yani hepimizin kafasında bir aday var yani. Ee, şu anda o bende saklı kalsın ismi. Ee, ona vereceğiz oyumuzu yani.
Ama e, yeni gelen başkandan talepleriniz olacak herhalde.
Tabii. Bu eski arabalar kaldırılsın istiyoruz. Otopark sorunu var sanayide. Müşteriler arabalarını koyamıyorlar. Efendim temizlik sıkıntı var. Ee, özellikle çöpçüler parkları temizlemiyorlar. Orası diyor park bahçelere bakıyor diyorlar. O yüzden e, bu gibi sorunlar var yani.